Mehmet Uygur, 59 yaşında hayatını ailesiyle birlikte Hatay'ın Dörtyol ilçesinde devam ettiren ve ticaretle uğraşan bir aile babasıydı. Mehmet Bey iki evlilik geçirmiş ve 2011 yılında sebebi bilinmeyen bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Mehmet'e ne olduğunu merak eden ilk evliliğinden olan çocukları, Mehmet Bey hakkında kayıp başvurusunda bulunmuştu. Yapılan kayıp başvurusu üzerine polis ekipleri 59 yaşındaki Mehmet Uygur'u arama çalışmalarını başlatmış, ancak bir sonuca ulaşamamıştı. Mehmet Bey'in ilk evliliğinden olan çocukları babalarının kaybı ile ilgili olarak özel bir televizyon kanalında yayınlanan Müge Anlı ve Tatlı Sert programına katılarak babalarının kaybının araştırılması talebinde bulunmuşlardı. Konunun ele alındığı programa katılan Mehmet Bey'in çocukları, babalarının ikinci evliliğini yaptığı Hatice'den şüphelendiklerini belirtmiş, yapılan araştırmalarda çocukların iddiaları göz önünde bulundurularak araştırmalar yürütülmüş, yapılan araştırmalarda Mehmet Bey'in kaybının ardından bir süre sonra birçok şüpheli durum belirlenmişti. Kişisel eşyanın yıkanarak temizlendiği, yaşamış oldukları evin boya yapılarak temizlendiği ve eve ait birçok eşyanın değiştirildiği ortaya çıkmış. Uzman ekiplerin evde yaptığı aramada ev içerisinde kayıp Mehmet Bey'e ait olduğu belirtilen 750 gram külçe altın bulunmuştu. Hatice Hanım, kendisine yöneltilen sorular karşısında kocasının kaybının kendisiyle alakalı olmadığını belirtirken, katılmış olduğu programdaki rahat tavırları tepkiyle karşılanmıştı. Hatice Hanım katıldığı programda kocası Mehmet Bey ile ilgili farklı iddialarda bulunmuş, kocasının altın hırsızlığı yapmış olduğunu ve bu sebepten ötürü ortadan kaybolmuş olabileceğini belirterek kendisine yöneltilen sorulara cevap vermişti. Hatice Hanım'ın kendisine yöneltilen sorulara cevap verememesiyle birlikte, yapılan araştırmalarda Mehmet Bey'in kaybı ile ilgili sorular artmaya başlıyordu. Hatice Hanım'ın, eşi Mehmet Bey'in kaybının ardından ev içerisinde temizlik ve düzenleme yapmasıyla birlikte, sanki kocası hiç kaybolmamış gibi hayatına devam etmesi dikkatleri üzerine çekiyordu. Hatice Hanım, eşinin kaybının üzerinden 20 gün geçmesinin ardından evinde yılbaşı eğlencesi düzenleyerek yakınları ile eğlenmiş, bu durum araştırmayı yürüten ekiple birlikte herkesi şoka uğratmıştı. Bu kadar şüphe ve araştırmaya rağmen Mehmet Bey'in kaybı hakkında bir sonuç elde edilememiş ve 2011 yılında ortadan kaybolan 59 yaşındaki Mehmet Bey'e bir daha kimse ulaşamamıştı. Yaşanan olaylarla ilgili cevaplanması gereken sorular Mehmet Bey'in kaybı ile sınırlı değildi. Mehmet Bey'in gelini Selvi, eşinin cezaevinde olması sebebiyle Mehmet Bey'in yanında yaşıyordu ve Mehmet Bey'in kaybının üzerinden yaklaşık olarak 30 gün geçmesinin ardından Selvi Hanım da ortadan kaybolmuş ve Mehmet Bey gibi kimse Selvi'den haber alamamıştı. Yaşanan olaylar içinden çıkılmaz bir hal alıyor ve kimse neler yaşandığını bilmiyordu. Mehmet Bey'in ardından aynı evde yaşayan gelini Selvi'nin de ortadan kaybolması, yaşanan olayların sadece bir kayıp olmadığı düşüncesini ortaya çıkarıyordu. 2011 yılında yapılan araştırmalarda Uygur ailesi hakkında birçok iddia ortaya atılmıştı. Bu iddialardan birisi de ailenin hayatını devam ettirdiği mahallede bulunan insanların aile hakkında konuştuklarıydı. Anlatılana göre Hatice Hanım'ın Yaşar isimli kardeşi Uygur ailesinin yanına sık sık gelip gidiyordu ve Yaşar ile Mehmet Bey'in gelini Selvi arasında gayri resmi bir ilişki başlamıştı. Bu durum çevrede yaşayan insanlar tarafından duyulmuş ve çıkan dedikodulardan Mehmet Bey'in rahatsız olduğu öğrenilmişti. Ayrıca Mehmet Bey'in kaybının yaşandığı ve araştırıldığı dönemde, gelin Selvi'nin Mehmet Bey'in ilk evliliğinden olan çocuklarına, "Siz babamı uzakta aramayın, benim babam evin bahçesine gömüldü" dediği ortaya çıkmıştı. Hatice Hanım ise belirtilen bu iddia üzerine yaşamış olduğu evin bahçesinin kontrol edilmesini istediğini belirtmiş. Ancak evin çevresinde yapılan kazı çalışmalarında bir bulguya rastlanılmamıştı. Yaşanan bu olaydan 7 yıl sonra, 2018 yılında Hatay iline görevlendirilen bir Cumhuriyet Savcısının talimatı üzerine Hatay ilinde faili meçhul kalan dosyaları araştırmak amacı ile özel bir ekip kurulmuş ve bu ekip çalışmalara başlamıştı. Çalışmalara başlayan ekibin ele aldığı dosyalardan birisi de 2011 yılında şüpheli şekilde ortadan kaybolan 59 yaşındaki Mehmet Uygur'un dosyasıydı. Görevlendirilen özel ekip, 2011 yılında olayın ele alındığı televizyon programlarına ait kayıtları inceleyerek dosyada bulunan bulguları tekrar değerlendirmeye başladı. Uzman ekip tarafından yapılan araştırmaların ardından şüpheli görülen şahıslar ile yapılan görüşmeler neticesinde, 7 yıl önce faili meçhul kalan olayın Mehmet Bey'in eşi olan Hatice tarafından gerçekleştirildiği ortaya çıkmış, uzman ekip tarafından tekrar sorguya alınan Hatice Hanım, gerçekleştirdiği vahşet dolu olayı itiraf etmişti. Öğrenilen bilgiye göre, Mehmet Bey'in kaybolduğu iddia edildiği gecede, aslında Mehmet Bey eşi, Hatice Hanım tarafından silahla vurulmuş ve hayatını kaybetmişti. Bu durum, evdeki eşyaların ve Mehmet Bey'e ait özel eşyaların temizlenmesini, Mehmet Bey kaybolduktan sonra ev içerisinde belli noktalara boya yapılmasının nedenini açıklıyordu. Hatice Hanım, gerçekleştirdiği vahşet dolu olayı itiraf etmişti. Ancak yaşanan olayı tek başına gerçekleştirebilmesi ne kadar mümkündü?
Olayın yaşandığı belirtilen gün, olayın yaşandığı evde Mehmet ve Hatice çifti ile birlikte hayatını o evde devam ettiren ve Mehmet Bey'in kaybolmasından 30 gün sonra ortadan kaybolan gelin Selvi Hanım ve Selvi ile dedikodusu çıkan Hatice'nin kardeşi Yaşar da bulunuyordu. Bu kişiler yaşanan olay ile ilgili olarak neler biliyordu? Selvi, kaybolduktan sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı ve babasının kaybı ile alakalı olarak Mehmet Bey'in çocuklarına söyledikleri ortaya çıkmıştı. Bu noktada olay ile ilgili bilgi sahibi olan ve ulaşılabilen tek kişi vahşet dolu olayı gerçekleştirdiğini itiraf eden Hatice Hanım'ın kardeşi Yaşar kalmıştı. Yapılan araştırmalarda Yaşar ile ilgili olarak dikkat çeken detaylar ortaya çıkmıştı. Yaşar hayatını devam ettirdiği yerde fazlaca bilinmeyen, herhangi bir işte çalışmayan ve bozuk bir aile yapısına sahip bir insandı. Yaşar'ın biri resmi nikahlı, diğeri ise imam nikahlı olmak üzere iki karısı bulunuyordu. Öğrenenleri şok eden bilgiler bununla da sınırlı değildi. Yaşar, resmi nikahlı eşi Havva ve imam nikahlı eşi Emine ile aynı evde hayatlarını devam ettiriyordu. Ayrıca Havva ve Emine öz kardeşlerdi. Yaşar, iki öz kardeşi kendisine eş yapmıştı ve çarpık ilişki içerisindeydi. Öğrenilen bilgiler, Selvi ve Yaşar hakkında çıkan iddialardaki şüpheleri arttıracak nitelikteydi. İki kardeş ile çarpık ilişki içerisinde olan Yaşar, eşi cezaevinde bulunan Selvi'ye karşı da kötü niyetle yaklaşmış olabilirdi. Hatice'nin itirafı ile birlikte uzman ekibin çalışmaları sonuç bulmuş, Mehmet Bey'in cansız bedeni, gelin Selvi'nin iddia ettiği gibi kendi evlerinin bahçesinde olmasa da evlerine yakın bir arazide gömülü olarak 7 yıl sonra bulunmuştu. Hatice Hanım olayı itiraf etmiş olsa da cevaplanması gereken sorular bulunuyordu. Hatice bu olayı tek başına mı gerçekleştirmişti? Hatice Mehmet Bey'in hayatını tek başına sonlandırmış olsa bile, cansız bedenin evden alınarak gömüldüğü noktaya götürülebilmesi bir kişinin tek başına yapabileceği bir olay değildi. Hatice yaptığı itirafın ardından çıkarıldığı mahkemece cezaevine gönderilirken, olay gecesi evde olduğu belirlenen Yaşar ise, adli kontrol şartı ile serbest bırakılmıştı. 2011 yılında yaşanan vahşet, 7 yıl sonra kurulan özel ekip ile ortaya çıkarılsa da, her şey tam anlamıyla çözülmemişti. Mehmet Bey'in cansız bedenine ulaşılsa da, aradan geçen zamana rağmen Mehmet Bey'in kaybının ardından yaklaşık 30 gün sonra ortadan kaybolan Selvi Hanım hakkında bir bilgiye ulaşılamamıştı. Mehmet Bey'in cansız bedenine ulaşılmasıyla, cezalıların cezasını çekmesi olayı araştıran ve takip eden insanlar için umut olmuştu. Ancak madalyonun diğer yüzü, tahmin edildiğinden çok daha karanlıktı. Hatice Hanım'ın cezaevine girmesiyle 3 kız çocuğu sahipsiz kalmış ve zorunlu olarak çarpık ilişkiler yaşayan ve kendi babalarının hayatını kaybetmesiyle ilgili yaşanan olayda adli kontrol şartı ile serbest bırakılan dayıları Yaşar'ın evine yerleşmek durumunda kalmışlardı.
Bu durum vahşet dolu olaylar silsilesinin ikinci adımının başlangıcıydı. Yaşar ve ailesi yaşanan olayların ardından Hatay'dan ayrılarak Kütahya'ya yerleşmiş ve kendilerini çevrede bulunan vatandaşlara depremzede olarak tanıtmıştı. Yaşar, yanına aldığı üç yeğeninden en büyüğü olan Eylül'ü kendi oğlu ile evlendirmişti ve hep birlikte yaşıyorlardı. Çevredeki vatandaşların vermiş olduğu bilgiye göre, Yaşar'ın annesi çevrede dilencilik yaparak, Yaşar'ın yanına sığınan üç yeğenden ortancası olan 19 yaşındaki Nagihan ise palet fabrikasında çalışarak para kazanıyordu. Yaşar ise bir işe girmemişti, genel olarak zamanını ev içerisinde geçiriyordu ve evdeki tadilat işleriyle uğraştığı belirtilmişti. Üç yeğenden yaşı küçük olan ise okula gönderilmiyor ve ev işlerinde kullanılıyordu. Hatay'dan Kütahya'ya gelen aile içe kapanık bir yapıya sahip olduğu için kimse tarafından tanınmıyorlardı. İki katlı bir evin içinde 9 kişi yaşıyordu. Kimse onlar hakkında pek bilgiye sahip değildi. Vahşet dolu olaylar silsilesinin ikinci adımı da burada yaşanmıştı. Hakkında başka bir suçtan dolayı yakalama kararı bulunan Yaşar, 2025 yılının Mart ayında tutuklandı. Yaşar'ın tutuklanmasının ardından Mayıs ayında 19 yaşındaki Nagihan'ın ablası Eylül, Kütahya'da bulunan Şehit Mehmet Kartal Polis Merkezi'ne başvurarak kardeşinin yaklaşık olarak bir yıldır kayıp olduğunu ve kendisinden haber alamadıklarını belirterek kayıp başvurusunda bulunmuştu. Yapılan başvuru üzerine araştırmalara başlayan polis ekipleri, zaman geçmeden ailenin normal bir aile olmadığını anlamış ve Mehmet Bey'in hayatını kaybettiği olay ile ilgili bağlantılarını belirlemişti. Öğrenilen bilgiler doğrultusunda aile bireyleriyle yapılan görüşmede vahşet dolu olay ortaya çıkmıştı. Yaşar, evine sığınan 19 yaşındaki öz yeğenine birçok kez saldırıda bulunmuş, uygunsuz özel görüntülerini alarak bunlarla tehdit etmişti ve bu durum bütün aile bireyleri tarafından biliniyordu. Yaşanan iğrenç olaydan Yaşar'ın resmi ve imam nikahlı eşleri rahatsızlık duymuştu. Ancak bu rahatsızlık çarpık ilişki içerisinde bulundukları eşleri yüzünden değil, eşlerinin saldırısına uğrayan Nagihan yüzündendi. İki eş yaşadıkları hayat çok normalmiş gibi davranarak yaşanan iğrenç olaydan Yaşar'ı değil, 19 yaşındaki genç kızı sorumlu tutuyordu. Yaşanan iğrenç olayın ortaya çıkmasıyla aile bireyleri toplanmış ve yapılan toplantıda Nagihan'ın hayatını sonlandırma kararı alınmıştı. Yaşar, olay günü odasında bulunan eşyalarını toplayan Nagihan'ın arkasından saldırmış ve boğazına sarılarak nefes almasına engel olmuştu.
Yaşanan olayda Nagihan bütün uğraşlarına rağmen kurtulamayarak hayatını kaybetmişti. Nagihan'ın hayatını kaybetmesiyle cansız bedenin ortadan kaldırılma çalışmaları başlamıştı. Olayın yaşandığı dönem Yaşar'ın başka suçlardan aranması bulunuyordu ve polisler Yaşar'ın peşindeydi. Yaşar, komşularına evde tadilat yaptığını söyleyerek iki katlı ev içerisinde kazı çalışması yapmış ve kendisi için eve herhangi bir baskın yapılması durumunda gizlenebilmek için evin zeminine bir çukur oluşturmuştu. Yaşar kendisini bulmaya çalışan polisler geldiğinde hazırlamış olduğu çukura saklanıyor ve yakalanmıyordu. Yaşar ve akrabaları, Yaşar'ın gizlenmek için hazırladığı çukuru, Nagihan'ın cansız bedenini gizlemek için kullanma kararı almış ve hep birlikte Nagihan'ın cansız bedenini evin zemininde açılan çukura attıktan sonra çukuru beton kullanarak kapatmıştı. Aile, gerçekleştirdikleri vahşet dolu olayın ardından yaşadıkları iki katlı evi terk etme kararı almış ve ev için satılık ilanı verdikten kısa süre sonra Ağustos ayında evi satarak evden ayrılmıştı. Vahşet dolu olayın gerçekleştiği mahallede bulunan insanlar, ailenin bir gece yarısı kaçar gibi ve evde bulunan bazı eşyaları yanlarına almayarak evi terk ettiklerini söylemişti. Nagihan'ın kaybını araştıran görevli polisler, aile yakınlarından ve komşulardan aldıkları bilgiler doğrultusunda olayın yaşandığı ve satıldıktan sonra, evi satın alan şahsın 9 aydır hayatını devam ettirdiği eve, 8 Mayıs 2025 günü operasyon düzenlemiş ve yaşanan vahşet dolu olay hakkında bilgi veren aile bireyinin yer göstermesiyle, evin zemininde üstü fayansla kaplanmış olan çukuru bulmuştu. Olay yerinde yapılan çalışmada üzeri fayans ile kapatılan çukur, fayanslar kırılarak ortaya çıkarılmış ve çukur içerisinde genç kıza ait olduğu değerlendirilen bir mont, bir çift ayakkabı, saç telleri bulunmuştu. Yapılan çalışmada, çukur biraz daha derinleştirildikten sonra Nagihan'ın cansız bedenine ulaşılmıştı. Nagihan'ın cansız bedeni incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmış ve yapılan incelemede travmatik beyin yaralanması ve boyunda baskı izleri ve hayatını kaybetmeden önce fiziksel olarak zarar gördüğünü gösteren izler tespit edilmişti. Yaşanan olaylarla ilgili olarak ifadesi alınan kişilerden Nagihan'ın ablası Eylül, "Ben kız kardeşimle görüşüyordum. 18 yaşına geldiğinde evden ayrılacağını söylüyordu. Bana Eskişehir'de çalıştığını söyledi. Sık sık aradım. Telefonuma cevap vermiyordu ama mesajlarıma cevap veriyordu. Bana sesli mesaj atmasını istiyordum ama atmıyordu. Şeker Bayramı'nda telefonunu değiştireceğini söyledi. Telefonunu kapattı ve bir daha haber alamadım. Sonra gidip kayıp başvurusunda bulunmak istedim. Ama kayınpederim Yaşar beni engelledi. Bizi evden kovmakla tehdit etti. Bizim de farklı bir eve taşınma gücümüz olmadığı için şikayet edemedim.
Yaşar yakalandıktan 2 ay sonra gidip hemen kayıp başvurusunda bulundum. Şimdi anlıyorum ki kardeşim diye mesajlaştığım kişi Yaşar'mış dedi. Olay ile bilgi veren Yaşar'ın imam nikahlı eşi 35 yaşındaki Emine, bundan 12 yıl önce o zamanlar eniştesi olan Yaşar ile aralarında yakınlaşma olduğunu ve Yaşar'ın kendisine imam nikahı kıydığını belirtirken, olay günüyle ilgili olarak bir şey bilmediğini ve olayın yaşandığı gün üst katta uyuduğunu, hiçbir ses duymadığını belirtti. Olayı, araştırmayı yürüten polis ekiplerine itiraf eden Osman, yaşanan olay ile ilgili olarak, Yaşar, kız başkalarına anlatır diyordu. Kızın başkalarına anlatmasından korkuyordu. Olay günü ben evde tuvalete kalkmıştım. Kız eşyalarını topluyordu. O sıra Yaşar, arkadan aldığı bez parçasıyla kızın boğazını sıktı. Kız ses dahi çıkaramadı, orada hayatını kaybetti. Kuyuyu açıp attı kızı. Hatta ben de yardım ettim. Beni kendi yeğenlerimle tehdit etti. Kızı çukura attıktan sonra çukuru betonla kapattı. Yaşar bunu yapmayı kafasına koymuştu dedi. Genç kızın hayatını kaybetmesiyle ilişki başlatılan soruşturma kapsamında aralarında Nagihan'ın dayısı Yaşar, onun eşi Havva, imam nikahlı eşi Emine, kayınbiraderi olayı itiraf eden Osman, Nagihan'ın ablası Eylül ve olaya karıştığı belirlenen Fatma, Efe Sıktı, Halil ve Nagihan'ın 15 yaşındaki kardeşi gözaltına alındı. Kütahya Emniyet Müdürlüğü'nde ifadeleri alınan 9 şüpheli işlemlerinin ardından Kütahya Adliyesi'ne sevk edildi. Nagihan'ın 15 yaşındaki kız kardeşi ifadesinin ardından serbest bırakılarak devlet korumasına alınırken, diğer şüpheliler kasten hayatı sonlandırma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.